Bu şehrin e, insanların e, yaşam hakkını korumak gibi bir sorumluluğun yok mu senin?
AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında başlatılan kooperatifleşme modeline Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca soruşturma açıldığını duyurdu. İnan açıklamasında, İzbeton kooperatife yetki versin, kooperatif bunu başka müteahhit firmalara pay etsin. Türkiye'de böyle bir yöntem yok, dedi.
İzbeton'un bir kooperatif verir, kooperatife bu işi verir. Kooperatif de gitsin bu işi e, başka müteahhit firmalara delege etsin, pay etsin. Türkiye'de böyle bir yöntem yok. Böyle bir uygulama yok. Yani İzbeton kendiyle birlikte böyle bir çalışma yapabilir belki. Ama bu işi bir kooperatife devretmek, kooperatiften de bir müteahhit firmaya devretmek, böyle bir Türkiye'de uygulama yok. Zaten Çevre Şehircilik Bakanlığı bunların bu müteahhitlik çalışması ile ilgili ve yapmış oldukları uygulama ile ilgili sistem, kooperatifleşme ve bu işleri pay etmesiyle ilgili soruşturmasını açtı.
Sistemle ilgili.
Neden? Böyle bir yetkileri yok çünkü.
AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, Son Söz T V'de gazeteci Fatih Yapar'ın sunduğu programda soruşturmanın başlatıldığına dikkat çekerek, halk projesinin rant projesine döndürüldüğünü savundu.
Bunlar halk konut diye yola çıktı ama süreç rant konuta e, evrilmiş durumda. Bunu fark ettiğimizde İzmirli hemşehrilerimize ben İzmir Milletvekili olarak onların hakkını savunmak gibi bir görevim var.
C H P İzmir Milletvekili Murat Bakan, Son Söz T V'de katıldığı programda İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tunç Soyer'i yıpratmaya yönelik bir operasyon var. Yok demir çalınmış da tutanak tutulmuş. Bunlar ıvır zıvır şeyler. Savcılık gereğini yapar, hırsızı bulur, yargılar. Bundan dolayı bir projeyi ve anlayışı yargılamaya çalışmak saçma sapan bir şey. Sözlerine de tepki gösteren İnan, Murat Bakan'ı kınıyorum. Bu şehrin milletvekili değil misin? Bu şehrin insanlarını yaşam hakkını koruma görevin yok mu? Nasıl ıvır zıvır diye küçümsersin sözleriyle eleştirdi.
E, çok kızdım, e, çok da üzüldüm. Cumhuriyet Halk Partili Murat Bakan'ı da kınıyorum.